Şikayetvar platformu üzerinden almış olduğumuz geri bildirimler, müşterimize vereceğimiz hizmetlerin kalitesini arttırmak ve müşterimize daha sürdürülebilir, daha kaliteli bir hizmet vermek adına çok büyük katkı sağladı. Bu anlamda biz her zaman Şikayetvar'daki müşteri şikayetlerini önemli dikkate alıp gelişimimizi sürdürmeye devam etmeye çalışıyoruz. Özellikle Şikayetvar'daki şikayet oranlarımızdaki düşüş ve kalitemizi arttırmak şirketteki çalışanlarımızın motivasyonunu çok fazla yükseltiyor. Bu anlamda çalışan motivasyonunu arttıran bir unsur olarak aktif olarak kullanmaktayız. Sektörümüz oldukça önemli bir sektör. Güvenlik hizmeti veriyoruz bildiğiniz gibi. Bu anlamda müşterimiz bizim duymuş olduğu güven indeksi artmasıyla birlikte bizim hizmet kalitemiz de aynı şekilde artıyor. Şikayetvar platform üzerindeki başarı puanımız ve şikayet verim bu noktada Şikayetvar kullanıcılarının bize vermiş olduğu puanlar sektördeki gelişimize çok olumlu yönde katkı sağlamakta.